Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Nurettin Bugün Server Survivor'ın yeni üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımızda arkadaşlar ee, kim var? Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bu mucizeyle karşılaşıyoruz. dört kişi oynuyoruz ve takımlıyız.
Easy peasy.
<laughs> Takımlıyız arkadaşlar, pişlik yapacağız. Adamlara tak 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 yapacağız yani. Tak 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 yapacağız.
Bak direkt kılıç bulmaya çalış.
Ya keseceğiz arkadaşlar. Bu video kısa olabilir, kusura bakmayın onun için. Hop hop.
Oğlum adamlar biz keserse kötü oluruz ha. Aga.
Aha! Buldum kılıç. Oğlum adamlar A F K lan.
Easy.
Beni ne kesiyorsun ha şeref.
Hocam bitmiştir, oyun bitmiştir.
<laughs> Evet arkadaşlar, dünyanın en kısa süren Hunger Games videosu. <laughs> Değil tabii ki.
Değil. Evet.
O o kadar da değil. Ebesininki adam. Mesela
Oğlum o bal bir kere. Bizimki bilek.
aynen bizimki bilek. Biz direkt kesiyoruz yani. Ee...
Herhalde internetin gitti deme deme.
Aynen benim ele elektrik gitti diyeceğim ya. Benim yine internet gitti, yine internet gitti.
Neyse video çıktı. Önemli olanı.
Nah video çıktı. Bit bitmedi ki.
Aha geldim.
Aha bağlandım. Ama yine gitti.
Geldim.
<laughs> Heh. Ha, ha geldi gel.
Oldu oldu.
Vurma lan, vurma. Lan oğlum vurma vurma. Eşit miyiz lan sizce? Bak bakayım bir eşit miyiz?
Bakayım.
Adama <laughs> bak, bakıyor bir de ya.
Ölüm maçı. Oğlum ben set oldum.
Ya set oldun da ben ne oldum? Yarrak oldum ben.
<laughs> Keseyim mi?
Adama bak. Setinden azıcık ver oğlum manyak. O chest plate'ini ver, ayakkabını ver.
Gel gel ortaya bakalım. Çağırır. Ne yapalım biliyor musun? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Canımız fullensin. Sadece taş kılıçlarla versus atalım.
Ya da ee, şeyleri şey yapalım. E, elle kapışalım. Setimizi şey yapalım.
Hocam o uzun sürer ya.
Tamam hocam o zaman. <laughs> Aga vallahi full set ya adam. Oğlum benim hiçbir şeyim yok.
Aa!
Hayır oğlum yapma ya. Vallahi yapma bak.
Yok oğlum gel gel gel. Çıkar setini. At şuraya, yakacağım ben hepsini. Yemek. Oğlum bana değil, bana değil. Şuraya.
Tamam lan tamam.
Yak şurayı hocam.
Ana full set gitti anasını satayım ya.
Tamam.
Hadi.
Bekle.
Bekle oğlum, benim canım az. Full değil benim canım. Yemek lazım bana.
Tamam be, al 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 yemek al. Al al.
Eyvallah. E şükran.
Ben de ne olur ne olmaz yanıma alayım yemek.
Bakalım hangi baba kesecek.
Evet.
Heyecanlı bir maç.
Tamam, hadi başlıyor muyuz?
Başlıyoruz. Karşıma geç.
Hadi bir, iki, üç.
Oğlum ayıp ya.
Da za za da da.
Vallahi ayıp ya. Oğlum.
<laughs> Kusura bakma kanka, tamam mı? Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla böyle video- videoların gelmesini istiyorsanız like atarak <clears throat> beni destekleyin arkadaşlar. Daha fazla videoların böyle gelmesini istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi oyunlar.
Bay bay.
Bye bye.